Ahmet Bey Çorum'dan Trabzon'a seyahat edecektir. Arabasının yol bilgisayarına baktığında çeşitli mesafelerdeki ortalama hızları şu şekildedir. Bu tabloya göre yol bilgisayarının oluşturacağı ortalama hız grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? İnceleyelim. Çorum Samsun pembe renkli sütun 110 km saat. A seçeneğinde görebiliyoruz. B seçeneğinde göremiyoruz. C seçeneğinde görebiliyoruz. D seçeneğinde görebiliyoruz. Samsun, Ordu, turuncu renkli sütun 80 km saat. Bakalım. A seçeneğinde görebiliyoruz. C seçeneğinde görebiliyoruz. D seçeneğinde görebiliyoruz. Ordu, Giresun, yeşil renkli sütun 75 km saat. A seçeneğinde göremiyoruz. C seçeneğinde görebiliyoruz. D seçeneğinde görebiliyoruz. Giresun, Trabzon, sarı renkli sütun 90 km saat. C seçeneğinde görebiliyoruz. D seçeneğinde göremiyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Tabloda Çorum'daki bir otobüs firmasının farklı illere hareket eden otobüslerinin hareket saatleri verilmiştir. Alperen, Salih, İrem ve Şeyda çeşitli illere yolculuk yapacaklardır. Varış yeri, hareket saati. Tabloda verilen hareket saatlerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Muğla'ya gitmek isteyen Alperen ve Zonguldak'a gitmek isteyen İrem saat 18.30'da terminalde olursa Alperen gideceği yerin otobüsüne yetişir, İrem yetişemez. Muğla'ya 22.15'te hareket saati, Zonguldak'a 18.15'te, 18.30'da terminalde olunursa Zonguldak hareket saatine yetişilemez. Bu ifade doğrudur. B. Tokat'a gitmek isteyen Fatih ile Aydın'a gitmek isteyen Zafer saat 16.45'te terminalde olursa Fatih gideceği yerin otobüsüne yetişemez, Zafer yetişir. Tokat'a hareket saati 15.45, Aydın'a 22.45, 16.45'te terminalde olunursa Tokat'a gidecek otobüsü kaçırır. O yüzden bu ifade de doğrudur. C. Aydın'a gitmek isteyen Halim ile Muğla'ya gitmek isteyen Hüseyin saat 22'de terminalde olursa her ikisi de gidecekleri yerlerin otobüslerine yetişir. Evet, Muğla 22.15, Aydın 22.45, 22'de terminalde olunursa yetişebilirler. D. Zonguldak'a gitmek isteyen Şeyda ile Zonguldak için 18.15.
Tokat'a gitmek isteyen Salih saat 18'de terminalde olursa Tokat için 15.45. Salih gideceği yerin otobüsüne yetişir, Şeyda yetişemez. Hayır, tam tersi durum söz konusudur. Şeyda yetişir çünkü Zonguldak için 18.15. Salih yetişemez çünkü 15.45. Cevabımız D seçeneğidir. Soruda bir grafiğimiz var. Gökalp'in Eylül-Aralık ayları arasında arabasıyla kat ettiği mesafeleri gösteren bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. En fazla mesafeyi Kasım ayında kat etmiştir. Evet. 250 kilometre. B. Bu ayların hiçbirinde 100 kilometreden az mesafe kat etmemiştir. Hayır, kat etmiştir. Aralık ayında 50 ile 100 arasında bir mesafe kat etmiştir. C. Ekim ayında kat ettiği mesafe sayısı Eylül'ünkinden fazladır. Evet, Ekim ayında 200 mesafe kat etmiştir. Eylül ayında 150 mesafe kat etmiştir. D. Bu aylar arasında en az mesafeyi Aralık ayında kat etmiştir. Evet, en az Aralık ayında kat etmiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki bir mağazanın bazı ürünlerdeki 3 aylık satış grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki tabloların hangisi mağazadaki ürünlerin 3 aylık satışlarını göstermektedir? Telefon, bilgisayar, harici bellek, şarj aleti bakımından ayları incelemeye çalışalım. Telefon için mavi çizgiyi takip ediyoruz. Ocak ayında 10, Şubat ayında 15, Mart ayında 15. Bilgisayar için kırmızı çizgiyi takip ediyoruz. Ocak ayında 4, Şubat ayında 9, Mart ayında 5. Harici bellek için pembe çizgiyi takip ediyoruz. Ocak ayında 20, Şubat ayında 25, Mart ayında 30. Şarj aleti için sarı çizgiyi takip ediyoruz. Ocak ayında 15, Şubat ayında 25, Mart ayında 40. Evet, buna göre inceleyecek olursak seçenekleri uygun olan seçeneğin C seçeneği olduğunu görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Türkçe öğretmeni Nurettin Bey, öğrencilerinin girdiği denemede yaptıkları Türkçe doğrularını gösteren bir grafik hazırlamıştır. Bu grafikteki mavi sütun o denemedeki sınıf birincisinin doğru sayısını, turuncu sütun sınıf ikincisinin doğru sayısını, pembe sütun ise sınıf sonuncusunun doğru sayısını göstermektedir. Verilenlere göre aşağıdakilerin hangisi söylenemez? A. Bu denemede 5B sınıfının birincisi diğer sınıfların birincilerinden az sayıda doğru yapmıştır. Evet, 5B sınıfının birincisi diğerlerinden az sayıda doğru yapmıştır. B. Bu denemede 5C sınıfının ikincisi diğer sınıfların ikincilerinden fazla doğru yapmıştır. Hayır, 5C sınıfının ikincisi fazla doğru yapmamıştır. 5A sınıfının ikincisi daha fazla doğru yapmıştır. C. Bu denemede ikinci ile sonuncu arasındaki en az fark 5B sınıfındadır. İncelediğimizde en az farkın 5B sınıfında olduğunu görebiliyoruz. D. Bu denemede 5A sınıfında birinci ile ikinci arasındaki fark 5C sınıfınınki ile aynıdır. Evet, her ikisinde de bir soruluk fark vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Türkçe öğretmeni Nurettin Bey, öğrencilerinin girdiği denemede yaptıkları Türkçe doğrularını gösteren bir grafik hazırlamıştır. Bu grafikteki mavi sütun o denemede sınıf birincisinin doğru sayısını, turuncu sütun sınıf ikincisinin doğru sayısını, pembe sütun ise sınıf sonuncusunun doğru sayısını göstermektedir. Bu bilgilere göre aşağıdaki verilerden hangisi 5C sınıfına ait olabilir? A. Sınıf birincisi 18, sınıf ikincisi 16, sınıf sonuncusu 9. B. Sınıf birincisi 19, sınıf ikincisi 18, sınıf sonuncusu 9. C. Sınıf birincisi 18, sınıf ikincisi 17, sınıf sonuncusu 5. D. Sınıf birincisi 19, sınıf ikincisi 16, sınıf sonuncusu 5. İnceleyelim. Sınıf birincisi 18, sınıf ikincisi 17, sınıf sonuncusu 5. 18, 17, 5 olacak. Cevabımız C seçeneğidir.